Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün altıncı hafta Spor Toto videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta milli maçlarda e, Toto'da on üçte kaldık. Aslında on beşte tutturmuşum ben ama on üçte video on üçte kaldı. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Bu hafta Toto biraz zor gibi. Maçlar cumartesi, pazar, pazartesi oynanacak. Biraz zor gibi. E, umarım yine güzel bir video olur. Herkese bol şans şimdiden. Hemen videoya geçeceğim. E, çok fazla maç olduğu için video uzun oluyor. Fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce geçen haftaya bakalım. Milli maçlarda Fransa, İtalya ve Gürcistan Çekya maçından yanıldık. Aslında videoda ikisini de kapatmamız lazım diye demişim. Dedim zaten, öyle de düşünüyordum. Hatta ilk kayıtım bu şekilde benim. İlk kayıtta Fransa, İtalya ile Gürcistan Çekya maçını kapatmışım. O yüzden on beşi bilmişim. Ama ben videoda bu şekilde anlattım. on üçte kaldık. Zaten para da vermemiş. on beşe bile yirmi yedi bin lira vermiş herhalde. Umarım tutturanlar olmuştur arkadaşlar. Faydalı video olmuştur. Geçelim bu haftaki Toto'muza. İlk maç Alanya Hatay maçı. Dediğim gibi maçlar cumartesi, pazar ve pazartesi oynanacak. İlk maçla başlayalım arkadaşlar. Alanya evinde Hatay Spor'u ağırlayacak. İki takım arasında Alanya daha iyi oynayan takım diyebilirim. Ama biraz şanssızlar. Bir de biraz fazla pozisyon veriyorlar. Yani e, burada Başakşehir'e karşı çok aşırı fazla pozisyon verdiler. İlk yarı iki bir önde tamamladılar ama Başakşehir ilk yarı üç iki bile yapabilirdi. Yani daha fazla gol bile atabilirdi. Son dakikalarda iki tane atıp maçı kazandı Başakşehir. Göztepe maçında ben Göztepe tarafındaydım. sıfır iki tutuyordum. E, hatta Göztepe kazanır diye düşünüyordum. Ama Alanya ilk yarıyı falan çok güzel oynadı. Hatta golü yiyene kadar bayağı iyi oynadı diyelim. Özellikle ilk yarı çok güzel oynadı. Daha sonra e, hatta son dakikalarda Göztepe'nin de golü geldi ama iptal oldu. Fenerbahçe maçında zaten e, onu saymaya gerek yok. Fenerbahçe herkesi yenebilir. Hatay'a bakalım. Geçen hafta üç sıfır yenildiler. Pek varlık gösteremediler. Hatta bir gol daha yemişti. İptal oldu diye biliyorum. Samsun bir tane daha attı. Ondan önce Hatay'a e, iki sıfır önde olduğu maçta e, Antalyaspor ilk yarı bir penaltı kaçırdı burada kırkıncı dakikada. Daha sonra yine doksanda Antalya penaltı atıp maçı üç iki kazandı. Onlar da biraz fazla pozisyon veriyor. Özellikle ikinci yarılarda oyundan düşüyor Hatay. Yine e, Kasımpaşa'dan doksan artıda gol yedi. Galatasaray'dan yine seksenden sonra iki gol yedi. Yani Hatay'ı bir olarak düşünüyorum ama biraz daha idealleştirip biraz daha bankolaştırıp sıfırda eklemeyi düşünüyorum. Ama benim ideal tercihim bir. Aslında bir ile de buraya geçebiliriz ama risk almamak için kolonu sıfırda ekliyorum. Ee, isterseniz aklınıza yatanlar bir sıfır oynayabilirsiniz. Çok fazla bütçesi olmayanlar burayı bir ile geçsin arkadaşlar. Ben sıfırda ekledim bu kolonda, bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Geçelim ikinci maçımıza. Antalya Adana Demirspor'u ağırlıyor. E, Fazla konuşmaya gerek yok. Antalya rakibinin iki üç kat üstünde şu an. Yani çok gol atıp çok gol yiyorlar ama Adana Demir çok kötü bu sene. Geçen hafta Galatasaray maçını hatırlarsınız. Gerçekten çok kötü. Küme düşme adayı şu anda, eğer ocağa kadar e, biraz orta sahada çıkamazlarsa Ocak'tan sonra bilmiyorum işleri çok zorlaşır. E, Ocak'ta iyi transferler yapıp belki ligde kalabilir ama şu an direkt küme düşme adayı. Antalyaspor iyi oynayan taraf. Hatay'ı evinde iyi oynayarak yendiler. Burada da bir penaltı kaçırdılar. İkinci yarı maçı çevirdiler. Bir de Hatay'ın kırmızı kartı vardı burada. Onu da unutmayalım. Kırmızı karttan sonra Antalya gol atıp maçı kazandı. Geçen hafta da Başakşehir'e öne geçtiler. Yine iki sıfır. iki sıfırdan sonra Başakşehir muhteşem oynadı. İkinci yarı gollerle maçı beş iki kazandı. Pozisyon veriyorlar ama bence Adana Demir'i yenecek güçleri var diye düşünüyorum. Antalya'yı maç sonu bir ile geçtim burada. Direkt bir ile geçtim. Zaten yüzde altmış altı bir ile geçmiş. Ben bir oynamayı düşünüyorum. Adana Demirspor daha birkaç hafta daha kendini toparlayamaz gibi. İkinci yarılarda biraz iyi oynuyor Adana Demirspor. Yani hızlı oynuyor. Oyundan düşmüyor ama ilk yarıdan Antalya golleri bulursa maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Bodrum evinde Başakşehir'i ağırlayacak. İki takım daha önce sadece bir kere maç yapmış. O da kupa maçında. Başakşehir evinde Bodrumspor'la bir bir beraber kalmış. Fazla bir donamiz yok bu maçta. Gördüğünüz gibi burada kupa maçında bir bir berabere kalmış. Kupa maçı olduğu için olabilir. E, bence iyi oynayan taraf Başakşehir. Yani geriye de düşse maçı çeviriyor. İki haftadır geriye düştüğü maçları çevirmeye başarıyor yani. Çaykur Rize deplasmanında kötü oynadılar. İlk yarı Çaykur Rize çok güzel oynadı burada. Daha sonra bir bir ikinci yarı e, kırk beş artıda gol atıp maçı bir bir bitirdi. Ama sırf defans yaptı. Çaykur Rize'nin bir de penaltısı verilmemişti burada. Yani bariz penaltıydı. Alanyaspor'u dört iki ile geçtiler. Yine Alanyaspor çok pozisyon veriyor. Antalyaspor aynı şekilde iki sıfır geriye düştü. beş iki kazandı. Çok pozisyon veren takımlar. Bodrumspor'a bakalım. Ee, iyi başlayamadılar lige. Gaziantep'e evinde yenildiler. Eyüpspor'a burada ilk yarı çok güzel oynadı. İkinci yarı Eyüpspor tek kale top oynayıp dört tane attı. Konyaspor e, bu maçı da baz alamayacağım. Konyaspor çünkü gerçekten kötü bir takım gibi. Geçen e, izledim maçı. Bir tane Konya'nın bir pozisyonda kafa vuruşuyla direği var. Onun dışında Bodrumspor iyi oynadı. E, aslında Konyaspor kendi kalesine attı. Bir de penaltıdan geldi. Yani bu maçta da çok iyi oynadı sayılmaz ama yine de kötü olduğu için Konya'ya Konya'yı yenebildiler diyebilirim. Göztepe maçını e, Göztepe zaten geçen hafta Toto'da da direkt bir geçtim. E, hatta videoda da Göztepe önerdim. Pazar günü oynanmıştı galiba. Burada da Göztepe'nin yüksek oranı vardı. bir seksen beş, banko bir olarak önermiştim. Yani bence Başakşehir e, rakibini yenebilir. Aslında direkt iki ile de geçilebilir burası ama ben yine garantiye gitmek için sıfır ekledim. E, Başakşehir Bodrum bu sefer öne geçerse bayağı bir defans yapabilir diye düşünüyorum. Bu sefer eğer Bodrum öne geçerse Başakşehir çeviremeyebilir. Yani bir sıfır çıkabilir buradan. Ama bütçeniz yoksa burayı da iki ile geçebiliriz. Geçebilirsiniz ama ben bu kolonda sıfırda ekledim arkadaşlar. sıfır iki ile geçeceğim burayı. Geçelim diğer maçımıza. Galatasaray Çaykur Rizespor. E, Çaykur Rizespor'u Fenerbahçe maçında gördük arkadaşlar. O kaleci de göndermişler galiba. Öyle bir şey duydum. E, yerine başka bir kaleci almışlar. Championship'ten bir kaleci almışlar diye hatırlıyorum. Herhalde Ipswich'in kalesini, kalecisini aldılar. Bakalım, o da aslında çok iyi bir kaleci değilmiş. on maçta otuz gol falan yemiş yani. Yine e, kendi kalecinden beter gibi. E, Çaykur Rize aslında çok güzel top oynuyor. İlk İlk hafta burada ilk önce Çaykur Rize ile başlayalım. İstanbulspor ilk yarı gerçekten perişan ettiler. Penaltısı verilmedi. Az önce de söyledim. Maçı kazanabilirdi ama bir bir bitti. Daha sonra Adana Demir'i deplasmanda iki küsür oranla Çaykur Rize'ye geçtim. Banko. Yani Adana Demirspor kötü olduğu için Çaykur Rize'ye yenmiş. Sonra Fenerbahçe'den beş yedi. Kasımpaşa'ya aslında geçen hafta Kasımpaşa'yı yenebilir diye düşünüyordum. Kasımpaşa altıncı dakikada gol attı. Kaybetti. Bence Galatasaray kazanmaya yakın. Yeni oyuncuları da oynatacak. Osimhen de oynayacak büyük ihtimal. Bence Osimhen bir hoş geldin der Çaykur Rize'ye. Maç sonu bir ile geçeceğim. Zaten Çaykur Rize e, birkaç seneden beri iyi de oynasa Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'ye tutunamıyor. Yani her maçta neredeyse fark yemiş. Galatasaray bugün iki tane üç tane atarak kazanabilir. O yüzden direkt bir geçeceğim. Zaten büyük takımlarda direkt geçmezsek Spor Toto'nun tutması hayal gibi bir şey olur. O yüzden banko bir geçiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz sürprize kaçıp yani bir iki denemesi falan bir şeyler yapabilirsiniz ama ben direkt bir ile geçtim burayı. Geçelim diğer maçımıza. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı arkadaşlar. Aynı şekilde aynı şeyleri de söyleyeceğim. Diğer e, maçta söylediğim gibi Kasımpaşa aslında çok kötü başlamadı. Konya mağlubiyetiyle başladı. İlk hafta ben Konya, Konya'yı yenebileceklerini düşünüyordum. Çünkü geçen sene Konya çok kötüydü. Kasımpaşa galibiyeti oynamayı düşünüyordum. Hatta kuponda da oynamış olabilirim. E, ilki bir öne geçtiler. Yani daha sonra iki gol yediler. Şaşırttılar beni. E, kötü oynayıp burada Konya, Konya'ya kaybetti. Hatay'a da kaybediyorlardı. doksan artıda attılar. Adana Demir'i e, iki sıfır öndeydiler. Kötü Adana'dan doksanda gol yiyip e, maçı kaybettiler. Yani bu kadar üç kötü maç çıkartıp gidip Çaykur Rize'yi deplasmanda yendiler. Gerçekten troll bir takım ama daha sonra Fenerbahçe maçı oldukları için herhalde ki bu maçta bütün varını yoğunu e, verdiler maça, kazandılar. Gerçekten şans bir maçı. Bir daha oynarsa Çaykur Rize belki üç tane de atabilir. E, Fenerbahçe'yi biliyoruz. Onlarda Göztepe beraberliği var. E, Göztepe çok güzel oynadı burada. E, berabere kalması normal. Gerçekten Göztepe'yi evinde yenmeleri zor. Çok zor. Göztepe evinde e, bu ligin yarısını yener diye düşünüyorum. Çaykur Rize'yi zorlanmadan yendiler. Alanya'yı aynı şekilde rahat yendiler. Alanya'da çok pozisyon veren bir takım. Kasımpaşa e, pozisyon vermemeye çalışacak ama direkt iki ile geçeceğim. Kasımpaşa ile oynadığı on üç on dört maçın on birini falan kazanmış Fenerbahçe burada. E, mağlubiyeti yok. Beraberliği var bir iki tane diye düşünüyorum, hatırlıyorum. Yani rahat yenebilecek diye düşünüyorum Fenerbahçe. Buraya da iki geçeceğim. Diğer maçları e, bütçemizi diğer maçlara ayıracağız. Buraya da iki geçmeyi düşünüyorum. İsterseniz sıfır denemesi de yapabilirsiniz ama bu bütçeyle ben e, maç sonu iki geçtim arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Kayseri Eyüpspor. Çözemediğim bir maç diyebilirim. Yani Eyüp iyi oynuyor. Kayseri kötü oynuyor. Kayseri'nin hocası bana göre Burak Yılmaz. Bu ligin hocası bile değil bence. Yani aslında ikinci ligde biraz yetişip daha sonra buraya gelmesi lazım. Kötü bir hocaları var. Bence Kayserispor'da ligi son sıralarda bitirecek. Gene geçen seneki gibi böyle son haftalarda ligde kalabilir. Aynı sıkıntıları yine yaşayacak. O yüzden biraz Eyüp tarafındayım. Ama maç bana göre bariz sıfır gibi kokuyor. Eyüpspor'un Daha mağlubiyeti yok. E, Alanyaspor deplasmanı bir bir. Bodrum'u ikinci yarı çok güzel oynayıp yendiler. İlk yarı e, kötülerdi diyebilirim. Bodrum çok güzel oynadı ilk yarı. İkinci yarı çok rahat. Zaten kırk altıda golü bulunca zaten dedim maç gelecek. Kuponumuzda da bir vardı. Rahat yendiler. Sivasspor maçında da e, iki tarafa git geldi maçtı. Sivas'ı yendi. Trabzonspor maçında da Trabzon tarafından e, Eyüpspor daha iyi oynayan taraftı. bir sıfırla geçmiştik zaten. Öyle hatırlıyorum. Maç sıfırın dışına çıkmadı zaten. E, bir pozisyonda bir direği de olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Kayserispor'u daha izleyemedik. İki maç yaptı. E, Sivas'a yenildiler. E, Konya deplasmanında belki de Konya'yı yenmesi gerekiyordu. Kötü Konya. Yani onları yenebilirlerdi. Yenemediler. Hatta geçen seneden kalma bir e, aralarında şey de var. E, kendi evinde iki iki ile berabere kalmıştı Konya ile. Burada Kayseri'nin hakkını yenmişti. Ben o yüzden Kayseri burada bir sürpriz yapabilir diyordum. Orada da bir şey yapamadılar. Şu an gerçekten benim için kapalı kutu bu maç. Kayseri de öyle. Direkt sıfır atmayı düşünüyorum. Bütçeniz yoksa direkt sıfıra geçin. Yani iki taraftan hangisine kayarsınız bilmem ama ben e, bu maçın içinden çıkamadım dediğim gibi. Direkt sıfır düşünüyorum. Eyüp'ü sıfır ikiyi tutuyorum ama Kayseri'nin de ekleyeceğim. Bu maçı kapatacağım arkadaşlar. İçinden çıkamadığım bir maç. İki tarafa da gidebilir. Eyüpspor daha henüz kaybetmedi. Kayseri'nin galibiyeti yok. Belki Kayseri ilk galibiyeti alabilir. O yüzden burayı direkt kapattım. Ama en ideal tercihim tekte geçecek olsam, yani mecbur kalsam bu maçı tekte sıfır at. İki takım da birbirini yenebilecek gücü yok gibi şu an. İsterseniz sıfıra deneyebilirsiniz ama ben direkt bu kolonda, bu kuponda, bu bütçeyle bunu kapattım arkadaşlar. Birkaç tane kupon yapıyorum. Deneme yapıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. sıfır iki ile geçiyorum. Olmuyor. Daha sonra bir sıfır ile geçiyorum diyorum, gene olmuyor. En sonunda kapatmaya karar verdim. Bu maçı bu kolonda kapattım arkadaşlar. İsterseniz siz de kapatabilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Samsun evinde Konya'yı ağırlayacak arkadaşlar. Bariz bir şekilde Samsun Konya'dan çok daha iyi oynuyor. Özellikle Samsun evinde çok iyi oynar. E, Gaziantep'i deplasmanda yendiler. Hatayspor'u e, deplasmanda yine üç sıfır yendiler. Beşiktaş maçında da kötü oynamadılar. Yani Beşiktaş iki tane geldi buldu gol attı. Daha sonra pozisyon bile yok diyebilirim yani. Beşiktaş'a karşı da çok kötü oynamadılar. Evinde Samsunspor'u yenmek zor. Konyaspor bayağı kötü. Bodrum'a da deplasmanda yenildiler. üç tane yediler. Kendi kalesine attılar. Penaltı yediler. Kayserispor'u e, çok cılız bir, tatsız tutsuz bir maç oldu. Pozisyonları yok doğru dürüst. Ben burada Samsun'u direkt birle geçeceğim burada. E, buradaki bütçeyi başka yere ayırdım. Maç sonu birle geçmeyi düşünüyorum. Birkaç maçta risk almamız lazım ki diğer maçlara bütçe ayırabilirim. Samsun'u evinde güvenip Konya'yı yeneceğini düşünüyorum. Direkt bir geçtim. Sıfır da olabilir. Yani e, maçta kırmızı kart falan çıkarsa Konya'yı da dönebilir falan ama ben Samsun'un hata yapmayacağını düşünüyorum. O yüzden maç sonu birle geçtim arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Sivasspor evinde Antep'i ağırlayacak. Yine bence iyi olan taraf, baskın olan taraf Sivasspor olacak. E, Sivasspor'un ataklarını izleyeceğiz. Antep e, deplasmanlarda kötü. Sivasspor da çok iyi başlamadı ama e, geçen hafta Beşiktaş'a iyi direndiler. Beşiktaş zorlanarak kazandı. doksanda attı zaten golü. Çok fazla pozisyon vermediler. Evinde bence e, ilk maçı Trabzon'la yaptılar. Orada yenilmediler. Eyüp'e yenildiler.
Yani bence bir sıfırdan dışarı çıkmaz bu maç. Antep deplasmanlarda kötü oynuyor. Bodrumspor'u yendi ama Bodrumspor oynadı oynadı. Antep bir kere yendi, gol attı diye düşünüyorum. Yani çok kötü, çok iyi oynamadı. Samsun'a ilk dakikalarda gol yemiş. Yani onlar da zaten iki tane maç yaptılar. Üçüncü, dördüncü maçları yok. Daha Gaziantep'i de çözemedik. Ama ben Sivas tarafındayım. Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama Antep'in buradan beraberlik almak isteyeceğini düşünüyorum. Beraberliğe üzülmez Antep. Direkt beraberliğe yatacak. Maç uzun bir süre sıfır sıfır falan gidebilir. O yüzden beraberlik oynamamız lazım. bir sıfırla geçmemiz lazım burayı. Yani bir ile geçersek bayağı riskli olur. sıfır da eklersek rahat ederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burayı bir sıfırla geçelim. Siz bütçenize göre isterseniz burayı bir ile geçebilirsiniz ama ben sıfırı da ekledim arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Trabzonspor Beşiktaş'ı ağırlayacak burada. E, derbi maçı e, Şenol Güneş gelmeseydi başka bir şey konuşurduk. Şenol Güneş geldiği için şu an başka bir şey konuşacağız. Aynı şekilde Trabzonspor'da iki maç yaptı. Daha golü yok ligde. E, bay geçti, maçı ertelendi falan. İki maç yaptılar. E, burada Beşiktaş'tan aynı şekilde sıfır sıfır yatıp puan almaya çalışacak. Zaten Şenol Güneş'in büyük maçlarda sıfır sıfır yatma e, şeyi var biliyorsunuz. E, Galatasaray deplasmana giderdi Beşiktaş'la oynarken, çok güzel oynarken Beşiktaş deplasmana beraberliğe yatardı. Şenol Güneş'in büyük maçlardaki oyun planı bu aslında arkadaşlar. Yine Beşiktaş'ı durdurmaya çalışacak. E, geldi zaten e, çok fazla takımı çalıştırma fırsatı da bulamadı. Aslında bu milli ara olmasaydı e, direkt gelip takım başına geçseydi ben Beşiktaş galibiyeti düşünürdüm. Beşiktaş zaten tek kale oynayacak büyük ihtimal. Trabzon e, kontra bulmaya çalışacak. E, daha golü atamadı. Eğer Trabzon bir golü bulursa buradan bir beraberlik çıkar gibi. E, ben Beşiktaş tarafını tutuyorum. Beşiktaş galibiyeti de ekleyeceğim. Belki de Beşiktaş çok rahat da kazanabilir. Ama sıfır oynamadan oynanmaz diye düşünüyorum. Trabzonspor zaten gol atamıyor, gol de yememeye çalışıyor. Şenol Güneş faktörü de var. O yüzden sıfır eklememiz lazım arkadaşlar. Aslında bütçe olsa kapatabiliriz derbi maç sonuçta. Ama ben sıfır iki ile burayı geçeriz diye düşünüyorum. Siz aklınıza yatarsa sıfır iki tarafını tutabilirsiniz. Bence bire geçmez diye düşünüyorum bu maç arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Leipzig evinde Union Berlin'i ağırlayacak. Union Berlin geçen sene lige zor tutundu diye hatırlıyorum. Ee, bu sene Önce, önce Union Berlin'le başlayalım. Bu sene Mainz deplasmanı bir bir ve Sankt Pauli evinde bir sıfıra geçti. Sankt Pauli zaten lige yeni çıktı. İki maç oynadılar. Daha tam maçlarını da izleyemedik. Daha sonra milli ara girdi. Leipzig'e bakalım. Geçen hafta benim e, Toto'mu yatıran ilk hafta. Yani dördüncü hafta Toto'mu yatıran takımdı. Burada Bayer Leverkusen'i iki sıfır geriye düştüğü maçta üç iki yendiler. Ben Leverkusen'i tek atmıştım. Leipzig sürpriz yaptı. İkinci yarı güzel oynadı. üç tane gol attılar. İlk haftada Bochum'a ilk yarı biraz tutuk oynayıp ikinci yarı kazandılar. E, yine bence Union Berlin'i yenecek güçleri var. Zaten daha önceki maçlarına da baktım. Union Berlin'i rahat da geçmiş. E, yüzde yetmiş sekiz zaten maç sonu bir öneriyor. Union Berlin'i burada yapacağı tek şey Leipzig'i durdurmak olacak. Yani maç altta kalacak büyük ihtimal. Çok fazla gol atamayabilir Leipzig. İlk golü erken bulamazsa farka gidemez. Biraz zor geçer ama Leipzig yener diye düşünüyorum. Yani bir tane fazla gol atabilir. Belki Berlin'de gol bilir ama Leipzig bir tane fazla atabilir diye düşünüyorum. O yüzden maç sonu direkt bir geçeceğim. Zaten bütçemiz de kalmadı. Mecbur bir ile Geçmemiz lazım. Marsilya Nice maçına geçelim. Aslında deminki Leipzig maçıyla aynı şeyleri söyleyebilirim. E, Nice biraz sıkıntılı. E, direkt beraberliği düşünen bir takım. Auxerre'e yenildiler. E, Toulouse evinde yenemediler. Geçen hafta Angers rahat geçtiler. Ama Angers'in biraz e, lige kötü başlamasıyla alakalı. E, Marsilya iyi başladı lige. İlk hafta Brest'e beşten attı. Hatta çok güzel de futbol oynadı. Ben K G'de önermiştim bu maça. E, maç üç sıfır olunca dedim herhalde Brest e, gol atamayacak. Çünkü bayağı iyi oynuyordu. Pozisyon da vermiyordu. Daha sonra yine Reims'i ağırladı. Var ve üst oynadım. E, oynamıştım, önermiştim. iki iki aynı şekil e, öne geçti maçta. Sonra Reims iki gol attı. Yine beraberliği yakalamayı başardı. Toulouse deplasmanında yine aynı şekilde Toulouse de Marsilya'ya aslında ters de gelen bir takım ama rahat üç sıfır buldular. Daha sonra doksanda gol yediler. İyi oynayan taraf Marsilya. Kendi evinde e, eğer iki sıfır üç sıfır öne geçip maçı iki ikiye üç üçe getirmezse, yine böyle bir aptallık yapmazsa Marsilya yener diye düşünüyorum. E, bir tane gol yerse, birden fazla yemezse Marsilya kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü iki tane üç tane atabilir Marsilya. O yüzden bunu da maç sonu bir ile geçeceğim. Zaten bütçede ayıramıyoruz. Marsilya'yı direkt geçmemiz lazım arkadaşlar. Geçelim Tottenham Arsenal maçına. Yine çok zor bir maç. Tottenham ilk yarıları güzel oynuyor. Burada ilk yarı Leicester'a çok e, şahane oynadı. İkinci, üçüncüyü de atabilirdi. E, izledim maçı. E, K G var ve iki buçuk üst oynadığım maç. Çok iyi hatırlıyorum. E, burada ilk yarı ama şöyle bir şey söyleyeyim. yirmi yirmi beşinci dakikaya kadar maçta çok aşırı bir yağmur yağıyordu. O yüzden biraz top topta sıkıntı oldu. Daha sonra Tottenham iki üç tane pozisyon buldu. on beş yirmi dakikada bir tanesini atabildi. Maç ikinci yarı Leicester, e, Leicester'a döndü. Tek kale Leicester oynamaya başladı. Golü de buldu. İkinciyi de bulabilirdi. E, bulamadılar. Everton'a aynı şekilde ilk yarı bir önerdim. İlk yarı yine çok güzel oynadılar. E, aynı şekilde Newcastle maçında da e, maç gitgelli, gitgelli bir maçtı. Newcastle öne geçti. Tottenham yakaladı. Daha sonra yenildiler. Arsenal'e bakalım. Arsenal de yine şampiyonluk adayı. Bu sene de iyi oynuyorlar. Saka özellikle çok iyi oynuyor. Her maçta şutu var. Şu maçta üç tane şut çekti, golünü attı. Aston Villa maçında yine gol atmış olması lazım. Ee, özellikle iddia anlamında Saka'nın e, kaleyi bulan şutu varsa onları değerlendirin. Gerçekten bu sene çok güzel oynuyor. Brighton e, evinde Brighton'la bir bir berabere kaldılar. Şimdi zor deplasman. Tottenham deplasmanı çok kolay bir deplasman değil. Eğer Arsenal Tottenham'ın ilk yarı o hızlı baskısını atlatabilirse sıfır iki ile buraya geçebiliriz diye düşünüyorum. Ama Tottenham iki kere gelir, ilk kere iki gol atarsa falan maç belki de bire de kayabilir ama sıfır iki ile burayı geçeriz diye düşünüyorum. Fazla bir bütçemiz yok. Aslında kapanması gereken maç ama sıfır iki ile geçtim ben bu kolonda. Siz isterseniz bütçeniz varsa Tottenham'ı da ekleyip kapatabilirsiniz ama sıfır iki benim ideal tercihim olacak burada arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Sociedad evinde Real Madrid ağırlayacak. Ee, aslında ilk tahminimde başka bir tahmin yapmıştım. Real Madrid'in zorlanacağını düşünüyorum. Burada zaten bütün maçlarda zorlanıyor. Mallorca Kapanan bir takım açamadılar. Zor açtılar. E, ikinci yarı gol yediler. Maç bir bir bitti. Pozisyon bulamadılar çok. Valladolid'i yine zorlanarak ikinci yarı aslında son dakikalarda atarak yendiler. Kapanan takımları zor açıyor. Las Palmas gol attıktan sonra kapandı. Yine e, kazanamadılar. İki deplasmanda da bir birle döndüler. Kendi evinde kazanıyorlar şu an. Yine ikinci yarı attıkları gollerle genelde ikinci yarı e, kazanıyorlar. Maçı çevirmeye çalışıyorlar. Baskı kuruyorlar zaten biliyorsunuz. Sociedad'a bakalım. Onlar evinde çok kötü başladı. İlk yarı gol çıkmıyor maçlarında genelde. E, kötü başladılar. Vallecano'ya yenildiler. Aynı şekilde evinde Deportivo'ya yenildiler iki bir. En sonunda geçen hafta sıfır sıfır berabere kaldılar. Burada ilk yarı yine kısır geçecek gibi. Real Madrid kapanan takımları zor açıyor. Direkt iki ile geçtim. Daha önce yine kupon kaydettim birkaç tane de. Orada sıfır da eklemiştim. Ama buradaki bütçeyi başka bir takıma ayırdım. Real Madrid'i iki ile geçtim arkadaşlar. sıfır da eklenebilecek bir maç ama bu sefer Real Madrid'in artık üç deplasmandan da puansız döneceğini zannetmiyorum. İşler karışır eğer Real Madrid puan kaybederse. O yüzden burayı direkt iki ile geçmeyi düşünüyorum. İsterseniz deneyebilirsiniz ama bütçeniz varsa sıfırda ekleyin arkadaşlar. Geçelim Girona Barcelona maçına. Barcelona sezonu çok iyi başladı. Güzel de top oynuyorlar. Özellikle Olmo çok iyi oynuyor arkadaşlar. dörtte dört yaparak başladı. Zaten bir iki maçını da aldık. E, Real Valladolid maçında muhteşem oynadılar. Olmo e, üç dört tane gol atabilirdi Olmo tek başına. Sadece bir tane attı diye hatırlıyorum. Güzel oynuyorlar. Şimdi Girona deplasmana gidecekler. Zor bir deplasman. Yani aslında Girona geçen seneki takım da değil. E, forvetlerini de kaybettiler. Dovbyk'i ama yine de gol atmayı başarıyorlar. Osasuna'ya dört gol attılar evinde. E, burada Atletico Madrid'e yenildiler. Ama üç maçını deplasmanda oynadı. Şimdi ikinci maçını oynayacak evinde. Biraz sıkıntı da yaşayabilir Barcelona. Sevilla'yı deplasmanda iki sıfırla geçtiler. Ben aslında Sevilla tarafını tutuyordum burada ama iki sıfırla Sevilla'yı da yendiler. Enteresan bir takım. City'nin takımı olduğu için her şey beklenebilir. Ama bu sene ilk üçe dörde biraz zor giremez gibi kan kaybettiler çünkü. Barcelona tarafındayım ama buraya sıfırda ekledim bu sefer. Çünkü Girona hızlı başlayıp gol atabilirse Barcelona bu sefer çeviremeyebilir arkadaşlar. Yani en fazla sıfır olur diye düşünüyorum. Barcelona bu sahada oynanan maçın yani on tanesinin yedi sekizini kazanmış. Girona sadece bir veya iki galibiyet alabilmiş. Yani sıfır iki ile burayı geçeriz arkadaşlar. O yüzden bu bütçeyle sıfır iki ekledim. Sizin daha fazla bütçeniz varsa veya Girona'nın tarafını tutuyorsanız buraya bir de ekleyebilirsiniz ama ben sıfır iki ile geçtim arkadaşlar. Geçelim son maçımıza. Atalanta Fiorentina'yı ağırlayacak. Fiorentina'dan gerçekten nefret ediyorum. İtalya'da hiç oynamadığım takım. Hayatta e, almam yani bültenime, kuponuma almam. üç maç yapmış. üçünde de berabere. Gördüğünüz gibi kabız bir takım. Yani Parma iyi oynadı burada. E, bala bir gol attı diyebilirim. Burada bir bir ile geçti. Parma çok iyi oynadı. Lige de iyi başladı Parma. Parma ile bir bir. Kendi evinde Venezia'yı üç kat üstün olduğu takımı yenemediler. Monza karşısında iki sıfır yenik duruma düştü. doksan altıda zor beraberliği yakaladılar. Ben dediğim gibi hiç sevmediğim bir takım. Atalanta'ya bakalım. Onlar lige çok iyi başladı. Lecce deplasmanından. Pazartesi günü maçıydı burada. Aynı şekilde Eyüp'ün maçı da vardı. İkisini kupona birleştirdim. Birleştirdim. Rahat kazandı Atalanta. Daha sonra Torino'ya yenildi ve Inter'e yenildi. Normal bir sonuç. Inter çok güzel oynadı bu maçta. Çok pozisyona bile giremediler. İlk defa evinde oynayacak Atalanta bu sezon. Bence Atalanta kazanabilir. Hatta direkt kazanacağı düşünüyorum. Ama Fiorentina'nın da bu beraberlik serisini devam da edebilir. O yüzden sıfır da ekledim. Ben Atalanta tarafındayım ama sıfır da ekledim. Bütçeyi ayırdım buraya. Diğer maçlardan kısıp buraya bir bütçe ayırdım. Sıfır da ekledim. Siz isterseniz bütçeniz yoksa burayı direkt geçebilirsiniz. Ama sıfır da çıkabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyelim ve bitirelim. on beş tane maç çok uzun bir video olmuş olabilir. Hakkınızı helal edin. Umarım maçları beğenirsiniz. Aklınıza yatan maçlardan birkaç tanesi kuponlarınıza, kolonlarınıza eklersiniz arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı ve güzel bir video olur. Herkese bol şans şimdiden. Hafta sonu cumartesi videosuyla tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.